Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi tek blok Skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen bölüm başımıza çok sıkıntı şeyler gelmiş. Bak karpuzlar da yetişmiş. Arkadaşlar başımıza neler gelmişti? Abi blaze'ler, gazlar, maslar çıktı. Bütün adayı mahvetti. Yani resmen Arok köyüne saldırıyorlardı arkadaşlar. Medeniyet düşmanları, fışkeden ehteniz. Bu bizi 20 yıl geriye götürdü diyordu. Gerçekten bu bizi kaç yıl geriye götürdü arkadaş? 20 yıl diyordu orada, hatırlamıyorum da. Ama toparlanacağız. Bugün toparlanma evresine gireceğiz. Çünkü Nether'a gittik geçen bölüm ve büyü masamızda artık yaptık arkadaşlar. Şurayı da süs olsun diye tamamlayalım. Çünkü çirkin görünüyor. Simetrik durmuyor arkadaşlar. Ben de rahatsız oluyorum. Ne diyordum abi? Aynen bugün büyü masası da yaptık. Gelişmeye çalışacağız. Mesela ben şurada birazcık şeyler, karpuzları toplamadan önce yaratıklar spawn olmuş. Onları bir öldüreyim, seviye kasayım. Bir tane arkadaş demiş ki abi yaratıklar öldürürken kesme demiş de abicim çok gürültü ol. Aa, velet küçük zombi. Ulan şeytan kurtar diyor bunu da. Ama çıkınca yanar arkadaşlar. Şimdi onunla uğraşamayacağım vallahi. Şu an o modumda değilim. Bu arada oyunu zora getirdiğimiz için bedavada zırhlar çıktı bir sürü abi. <laughs> Keşke baştan zora getireymişiz. Şuna bak, zırh mırh giymişler ya. Oha lan, o zırhlar bende yok lan. Vallahi demir zırh buldum. Altın zırh, demir zırh, demir memir. Arkadaşlar zordayken daha çok malzeme çıkıyor demek. Bu ne abi? Hadi desenize ADŞ bu sana kurulmuş bir şey değil, komplo değil diye. Komplo bunlar. Bu arada yalnız ben bir şey fark ettim. Oyunu zora getirince daha mı çok yaratık spawn oldu, bana mı öyle geldi arkadaşlar? Eğer öyle bir şey varsa ortalık karışır, ben size diyeyim. Ben şimdiden 20 level oldum, yeter abi. Şunları atayım bir sandıklara. Tamam abi, onları attık da. Bu arada arkadaşlar ayakkabı lan, daha mı ayakkabı çıkmış sanki, aynen. Şuna bakar mısınız? Zırh olduk ya. <laughs> Ve 47 tane. Arkadaşlar kesinlikle daha çok malzeme çıkıyor olabilir, biliyor musunuz? Şuradan hemen hızlıca gideceğim. Karpuzları bir toplayacağım dostlar. Bugün gelişeceğiz. Çok güzel gelişeceğiz. Karpuzları topladım, hemen şu karpuzu da çevirip karpuzları toplayıp karpuza çeviriyoruz. Garip bir durum da. Bu arada gece olmuş abi. Ve yeni köylü büyümüş. Ve mesleğinde eline almış, görüyorsunuz. Oo, zincir dostu. Tamam sen yat. Zincir. Burada yatayım ben de. Abi bunu kaldıralım, ben yatayım burada. Ha, daha gece olmamış gibi görüyor. Biz şuraya gidene kadar gece olur arkadaşlar bu arada. Ondan zincir zırhlar bile olsa alıp büyü basacağım arkadaşlar. O seviyeye artık geçtik yani. İyi geceler. Ve ne yapacağız arkadaşlar? Taş generator yaptık biliyorsunuz şurada. Bana bir adet odun versene abi. Gerçi odun yanıyor arkadaşlar, unuttum ama sandık yanmıyor diye hatırlıyorum. Sandık yanmadığı için şunu kır abi. Şuraya sandık koyacağız. Odun koymuştuk geçen sezonlarda, yanıyordu abi. Ama sandık yanmıyordu diye hatırlıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde burada kasacağız abi. Yalnız çok yavaş çıkıyor gibi geldi bana, bilmiyorum ama. Gördüğünüz gibi bir sürü taşımız olacak ve her yeri bu taşlarımızla tamir edeceğiz arkadaşlar. Şurada var ya hani ağaçların araları falan yandı. Oraları full taşla tamir edeceğim. Yandıkça taşla tamir edeceğim. Hepsini kırıp taşla değil de. <laughs> Tamam abi, şimdilik ben şu alışverişe gideyim, bir de köylüye bir bakalım. Yeni gelen köylü ve elmas kazmama da büyü basacağım. 30 seviye olunca, hatta bence 30 seviye olunca ilk elmas kazmamıza büyü basalım. Şu çıkan karpuzları da toplayayım dur ya. Bu arada şu tarla da yetişmiş sanırım, emin değilim ama.
Dur ben bunları öncelikle bir satayım. Çünkü 19 tane var. Abi bir tane sandıkta da vardı bir saniye. Onları da getireyim ya. 9 tane daha karpuz varmış arkadaşlar. Yani az değil. Şimdi öncelikle şöyle Bob'a biraz karpuz satalım. 7 tane mi? Ve arkadaşlar şu arkadaştan hemen bir tane pantolon alalım mesela. Bitti abi. Demir pantolon bir de. Ben zincir sandım biliyor musunuz? İyi iyi abi. Bunların hepsini kemik tozuna çevir. Basabildiğin kadarını da bas diyeceğim de yetişmemişlere basalım abi ben. Sonra toplayalım bunları arkadaşlar ve ekelim. Tamam arkadaşlar yetişti ve şunları da toplayalım. Abi bunlara sürekli gözüm takılıyor. Güzel bir verim veriyorlar. Bugün bir de yorumlarda yine çok gelen bir şey yapacağım. Şu köylülere şunları satayım da. Bob şunları da bir zahmet al koçum. Şu patatesleri. Arkadaşlar Bob'tan aldım alışverişi. Şimdi ben Ian'ımı geliştirmeye devam edeyim. Yoksa şu yeni gelen zırhçıyı mı diye. Ya çünkü Ian'ı normal büyü basabiliriz abi ama zırhçı önemli, elmas malzemeleri çıkması için. Bir tane de bundan şöyle bot alalım. 4 tane daha kaldı. Bir tane daha bot alalım o zaman abi. 2 tane bot aldık. Yettik mi bilmiyorum da. Şimdi arkadaşlar çok gelen yorum neydi? Şuradaki toprakları ben biliyorum. Ben bunları çimenlensin. Hani buralar çimenli diye bıraktım. Ama herkes abi oradaki toprakları topla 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 deyip durmuş abi. Yine toplamayacağım arkadaşlar. Çünkü bunları böyle geliştirip burayı yeşillendirmeyi düşünüyordum. Ya burayı toplasak çok bir şey de etmez arkadaşlar. Havuçlar için belki güzel olabilir. O da belki yani, anladınız mı? Kesin bir ya çok fazla yok toprak. 3-5 tane burada var, orada var. Şurada gereksiz bazı yerlere toprak atmışız, bu da gitti abi. Elimizde bir tane toprak vardı, o da gitti abi. Ciddi mi bu ya? Tamam. Şimdi arkadaşlar şu envanteri bir boşaltayım isterseniz. Çok leş. Kemik tozları da hala elimdeki dursun. Kovalar arkadaşlar, kovaların ikisini de şimdilik bırakıyorum. Envanterim doldurmasın. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Biraz daha seviye kasacağım. Kazmaya falan veya şu zırhlara, yeni çıkardığımız zırhlara büyü basacağız. Demir göğüslük falan. Bir 30 olayım da şu elmas kazmama bir büyü basayım arkadaşlar isterseniz. Sen nasıl çıktın lan cücük bu dışarıya? Arkadaşlar demir kılıç çıktı ya. Görüyorsunuz değil mi olayı? Zora'yı bir getirdik abi. Efsane loot düşüyor. Arkadaşlar 30 seviye olmak üzere şu tarafa doğru gittim. Çünkü ne oldu biliyor musunuz? Demin bekliyorum bir tane bile spawn olmadı. O kadar çok burada durmuşum ki yukarıda arkadaşlar iskeletler. Ne oldu? 30 olduk bu arada. İskeletler. İskelet diyorum. Örümcekler yukarı doğru çıkıyor, yukarıyı tıkıyor ve çoğunun sudan aşağı düşmesini engelliyorlar tahminimce. Ve arkadaşlar daha demin ne düştü görüyor musunuz olay abi? Bir tane yay düştü, bir de bu düştü. Bu ne abi? Yok artık. Tüy düştü 4, kırılmazlık 3, patlama koruması 3, deri bot düştü ya. Yuh dedim ya. Bunu tamir eder kullanırım ben ya. Bir sürü de malzeme düştü. Şuna bak arkadaşlar, var ya iyi ki zora getirmişiz yani. Gece oldu mu abi? Yani keşke daha önce zora getirseymişiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu boşaltacaklarımı envanterimden boşaltayım. Şimdi şuradan ikili de bir sandık aldım. Diyorum ki şu yolumuzun üstünde bir yerde olsun.
Şuraya bir yer arkadaşlar. Hatta buraya aynen. Şuraya. Böyle fazla kullanmayacağımız olan zırhları mesela şu anda şu botlar yüzünden şunları şimdilik kullanmayacağım. Göğüslük falan filan. Bunları buradan üstümüzdekiler kırılınca geri alırız. Ve aynı şekilde yayları da. Ama şununla şunu bir birleştirmek istiyorum da. 38 canı var. Bence şimdilik bunu kullanalım. Kırılana kadar. Ya örsü yapacağım da çok fazla demir yok. Demir ona harcamak istemiyorum. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl spawn oluyorlar ya. Olaya bak. Tamam arkadaşlar şu kemikleri atmadım bilerek. Bunları hepsini kemik tozuna çevireceğim böyle. Çünkü bugün o köylüleri açacağız. Şuraları tamir edeceğiz. İyi geceler arkadaşlar. Bizim kaç tane lapisimiz varmış? Lapis az ya. O sıkıntı arkadaşlar işte. Elmas kazmaya büyü basalım. Lapis niye az? Abi çok güzel. Çok güzel. Bundan sonra var ya bu kazmayı yanında öyle sürekli gezdirmeyeceğim. Şuraya bir yere koyacağım abi. Elmas çıktığı zaman artık servet 3 kazmamız var. Olay süper değil mi? Bu arada şimdilik zırhımız iyi de çok zırha da güvenmeyelim. Arkadaşlar benim deri için de köylülere ihtiyacım var. Bu ayakkabıyı da en azından tamir ederiz. Köylüler diyorum bak gene. İneklerimize. Burada yine yetişmiş biraz buğday var. Bunları toplayıp tekrar da ekelim. Tamam abi 20 tane olmuş. Bunları da hemen bir çiftleştirelim. Arkadaşlar bir tane mantar ineğimiz oldu. Yalnız ineklerden bir tanesini normal ineğe çevirmemiz gerekiyor. Bununla bunlar çiftleşmiyor demek ki. Onu anladık abi. Çünkü bir tane buzağı oldu sadece. Onu halledeceğiz. Şimdi onları aklımıza geldikçe besleyeceğiz arkadaşlar. Şu şeker kamışlarını elimdeymişken toplayayım. Belki kütüphaneci yaparız diye arkadaşlar. Yani bilmiyorum ama. Tamam şunları envanterimden boşaltayım. Abi kemik tozlarını da buraya attım. Şimdi arkadaşlar bizim çok az daha bir şey yapsak ve bir tane büyü bassak fena olmaz. Ama gerçi büyü için çok gerekmiyor. Yani taş toplayacaktım da onun için ondan bahsediyorum şu an. Çünkü zaten belli bir süre kazamıyor arkadaşlar. Olaya bakar mısınız? Hatta ben taş kazma bile alsam, kazma şuradaydı ya. Taş kazma bile alsam yeteceğini düşünüyorum. Bak izle. Ama gerçi işte o şey oranı var. Yok yok abi. Kırması uzun sürüyor. Arkadaşlar ben şuradan 30 yapıp şu elimdeki demir kazmaya da büyü basmak istiyorum da ya lapis bak kafamı karıştırdı şimdi biliyor musunuz? 30 olduk arkadaşlar. 30 olmaya da yalnız güzel zırhlar falan çıkıyor. Onlar için kırıyor, şey öldürüyorum şu an var ya bunları. Arkadaşlar kazma kılıcım da kırıldı. Şimdi ben kılıca da büyü basabilirim ya. Ama şuna değil tabii ki. Tabii ki ona değil. Bakalım nelerimiz var. Demir de yok ki doğru düzgün be. Ve lapis de az olduğu için 3-3 gidiyor her büyüde arkadaşlar. Çok da harcamak istemiyorum işin açığı. Ama ben bir tane abi kılıç yaparsam çok boşa gitmiş olur. Ben bir tane normal demir kazma yapayım. Elimdekinin canı az ya, o yüzden basmayayım buna. Sıfırdan bir demir kazmaya bir basayım. Şimdilik de şu kılıcı kullanırız. Ve bir adet de sandık getireyim arkadaşlar. Lapisleri şeyin oraya koyarız. Büyü masasının oraya koyarız. Sandıktan çok ne var abi zaten sürekli sandık çıktı ya.
Bu sandığı da şuraya koyalım klasik yine abi biz. Şöyle büyümüzü basalım. Demir kazmaya büyü basıyoruz ama ooo çok güzel abi. Kırılmazlık, verimlilik. Daha ne çıkabilir? Ne güzel işte. Şimdi arkadaşlar yapacağım olayı bir yapayım. Şu biraz taş toplayayım buradan hemen. Tamamdır arkadaşlar, biraz topladım. Yalnız şu arkaya düşmesin diye burayı böyle kapattım. Hala düşüyor. Şöyle biraz daha kapatsak. Şu komple kapatsak abi. Şimdi biraz daha denesek. Arkaya taş gitmesin diye bir siteye yakın toplayayım abi. Topladım ve şöyle bir şey yaptım. Üstünden de lava düşüp duruyordu. Sinirlerini bozuyordu. Böyle bir taş generator yaptık. Bir stack oldu. Arkadaşlar şimdi ne kadar taşım var onları da ver abi. Tamam. Bunların hepsini yarım bloğa çevir. Ağaç tarafını bir tamir etmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle ladin yerinden başlayalım. Zaten burada tamir edecek yer az. Tamam. Ladin yerini şimdilik böyle tamir ettik. Burayı eski ihtişamlı günlerine geri döndüreceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şu havada kalanları da kıracağız da şimdi değil de neyse dur tamir edeyim de ondan sonra toplarız. En sıkıntı olan meşe yeri. Meşe yeri çünkü bayağı bozulmuş. Burayı da bir tamir edeyim yettiği kadar. Arkadaşlar şöyle en azından köşeleri belirledik ama taş kalmadı. Şimdi ben gideyim biraz daha taş kasayım generator'dan. Arkadaşlar bir stack'ten fazla topladım. Şimdi bir yatıyorum. Günaydınlar çocuklar. Hemen bunları yarım blok yapıyorum. Ve orayı tamir etmeye devam ediyorum. Öncelikle şu meşe yerini bir tamir edip bitirelim çünkü abi. Arkadaşlar meşe tarafını tamir ettik. Şimdi şu büyük umutlarla <laughs> yaptığımız koyu meşe tarafı ve orman ağacı falan dikmiştik buraya. Orayı da bir yettiğince tamir etmeye çalıştım ki yetmedi, 10 tane kaldı. En azından köşesini belirlemiş olduk. Güzel. Arkadaşlar çok az kaldı ha, bitmek üzere bayağı yangının tahribatını gidereceğiz yani. Birazcık daha, çok az daha taş kasayım, geri döneyim. Çok az dedim de neredeyse bir siteye yakın yine topladım. Bunları da yine yarım basamağa çeviriyoruz arkadaşlar ve orman ağacı tarafını da bir tamir ediyoruz abi. Ve tamamdır. Bayağı da arttı. Güzel. Şimdi yapmamız gereken şuradaki meşeleri öncelikle bir toplayalım. Tamam. Sonra arkadaşlar bu meşeleri şöyle tahtaya çevirip yapabildiğimizce çit yapalım. Çit olsun abi. Çitte sıkıntı yok. Zaten alt taraf taht şey olunca çit problem olmaz. Zemin düzgün olsun bize yeter yani. 54 tane yettiğince bunun kenarını kapatalım. Abi çok iyi yetti buraya ha. Mükemmel. 5 tane de arttı hatta. O 5 taneyle de şuraları falan tamir edelim. Şimdi bir de şu havada kalanları da kıracağım bu arada. Gerçi onları tekrar onlarla mı tamamlarız? Hani yoksa taş yarım basamak mı yaparız bilmiyorum. Şu havada kalmış ladinleri de bir toplayalım. Arkadaşlar topladığım ladinleri de çite çeviriyorum. 30 tane de orada, burada çok çitlerde açıklık yoktu ama tamir edelim çitleri de. Tam burada tamir oldu ve 24 tane arttı. Şimdi kenarlarda bazı yerlerde açıklık kalmıştı şu ilerlerde. Şuralarda hatta şöyle tamamlayalım. Fark etmez abi, böyle tamamlasak da fark etmez. O açık kalmış yerleri de bunlarla tamamlayalım. Tamamlayabildiğimiz kadar tabii, kadarıyla tabii. Çünkü burası tamamlanmayacak muhtemelen.
Sadece birkaç tane eksik kaldı ya. Şunu da kır buradan. Sadece birkaç tane eksik kaldı. Hatta dur abi. Vallahi yapılıyor. 3 tane çit oldu. <laughs> Yapılıyormuş abi. Çok güzel. Tamir ettik arkadaşlar. İşte bu ya. 1, 2, 3. Oo, o da tam yetti. Yuh. Arkadaşlar inandık, başardık. Haritamız da gitti bu arada değil mi bizim? Evet. Bravo. Haritamız da gitti. Ama aa gitmemiş haritam. Ama arkadaşlar eski haline bakar mısınız? Hazır mısınız? O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi diyoruz. Ve şuradan fidanları alıyoruz. O kadar fidanı biz bugüne kadar boşa biriktirmemiştik arkadaşlar. Hepsini al abi. Kuşlar duruyor zaten gerçi de. Şuraya ladinleri, şuraya meşeleri bir dikelim. Şuraya yetmedi abi, bir tane eksik kaldı. Meşeleri de hemen tamamlayalım. Ve sonra üstlerinin yarım bloğunu yapacağız arkadaşlar. Yalnız ortalık çok alabula görünüyor ya. Ne kadar çirkin. Değil mi? Yani toprakların nerede olduğunu anlayamıyorum. Ben bunlarla yaptıysam çok büyük sıkıntı abi. Buraları komple değiştirip ben şey yaparım yakında ha. Yarım basamak taş yaparım. Tamam arkadaşlar, bunları da diktik. Gidip bir envanterimi boşaltıyorum. Ve şuradan kemik tozlarını da alayım. Karpuzları da alayım. Arkadaşlar birazcık kemik tozu yine satış yapacağım. Köylüler bayağı aksatmak istemiyorum arkadaşlar. Level attırmak istiyorum. Şu öncelikle karpuzları bir toplayalım. Tamam abi, bunları da şöyle çevirelim. Ben bir müddet sadece alet edevatçıyı geliştireyim diyorum ya. Biraz daha bize zümrüt lazım arkadaşlar. Şu patatesleri bir kemik tozu basıp toplayıp tekrar da ekelim. Abi hatta bir tık ektim biçtim. Bir tık daha ekip biçeceğim. Arkadaşlar bir tık daha ektim biçtim. Bayağı patatesimiz oldu. Şimdi bunlar uyudu da ben şu karpuzları da bir toplayacağım. Tamam, şunları da karpuza çevir. Ben de gideyim bir yatayım. Sabah da biraz alışveriş yapalım. Zümrüt kasalım. Günaydınlar çocuklar. Oo, orada tahmin ettiğim gibi burada spawn olanlar oluyor arkadaşlar. Sen beni nasıl yaktın? Buralarda olacağını tahmin ediyordum zaten çünkü çoğu yeri yaktılar ya, meşaleler de gitti. Neyse ben bir satış yapayım da önce. Abi kitlerine kadar sattık. Karpuzları da satıyorum ve 21 tane oldu. Benim kılıcım nerede? Kılıcım mı kırılmış ya? 21 taneyle yine iyini geliştirmeye devam edeceğim. Yine bir adet balta alacağım arkadaşlar şöyle. Bir adet daha balta alacağım. Bitti abi, şeyim bitti. Ulan çok az kaldı ya. Gerisini de şunu alsak bir çok az. Bir daha, bir daha kazma alışveriş yapmayalım, tamam mı arkadaşlar? Çok az kaldı be. Ian. Bir tık atlasa var ya, elmas malzemeleri vermeye başlayacak. Efsane olacak. Şey şu açılsaydı biraz daha patates kasar satardım da açılmadı. Arkadaşlar havuççudan da alışveriş yapmak lazım aslında ya. Bu arada ben bir tane taş kılıç yapacağım abi. Bir de gidip bir seviye kasacağım. 30 olacağım yine. Abi yine 30 olduk.
Ben bir tık bir şey daha büyü basacağım da neye büyü basayım diye düşünüyorum. Çünkü lapisleri de harcamak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü güzel bir şey büyü basmam lazım. Neyse şimdilik basmayalım abi büyü bari. Envanterimizi boşaltalım. Şu ekstra gelen zırhları şuraya atayım da. Bayağı yedek zırh falan oldu, görüyor musunuz arkadaşlar? Süper. Ve bir sürü de baltamız oldu. Ya çok mu az demir ya? Örs yapamaz mıyız? Yapamayız abi. Demir farmı mı yapsak? Gerek var mı ki? Arkadaşlar bu bölüm hiç kazmadık. Birazcık isterseniz tek bloğumuzu kazalım. Şu lanet nether biyomu da gider belki. Bir adet sandık nether yumrusu. Olabilir. Bir adet sandık ve bir adet lav yine çıktı, lav kovası. Şu an ihtiyacım yoktu. Güzel şeyler çıktı abi. Yani baksanıza netherite hurdası bile çıktı. İki tane daha var. 4 tane netherite'ımız oldu arkadaşlar yani. Şöyle altın alıp bunları craft edersek. 2 tane ciddi ciddi netherite külçemiz oldu ve eğer elmas zırhlar yaparsak netherite yapabiliriz, onları netherite'a dönüştürebiliriz. Biraz daha kazalım. Aha, yeni upgrade geliyor. Çok güzel abi. Yeni upgrade geliyor. Süper. Bu arada ağaçlarımız yetişmeye başlarken çirkin çıkmış. Bravo. Bravo. Ben şurayı tamir etmem lazım. Daha çok çirkin çıkarsa çok sıkıntı yaşarız. Tamamladım arkadaşlar. Yeni biyom da çıktı. Şöyle göstereyim. Bunun Türkçesi neymiş hemen bakayım. Geçen sezon da bakmıştım ya, unuttum yine. Abi pastoral gibi bir şey çevirdi Google çeviri de. Geçen sezon da demek ki o yüzden anlamamışım. Arkadaşlar şu iğrenç ağacı halledeceğiz abi. Ben şimdi gidip neler çıkıyormuş onlara bakacağım. Merak ettim çünkü. Dur bakalım. Aha bu ne lan? Aa kuvars bu. Güzel şeyler çıkıyordur inşallah değil mi? Kuvars abi bu. <laughs> Oğlum kuvars çıkıyor lan, çok iyi. Oo zümrüt. Dur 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 arkadaşlar. Hata ettik, 2-3 tane kazdık be. Abi al elmas kazmanı. Böyle şey çıktığı anda normal elmas kazmamla kıracağım. Servetle daha çok gelsin diye. Arkadaşlar fena bak. Emerald, bir sürü emerald oluyor. Bence bunda güzel şeyler çıkıyor. Bunun anlamı o abi. <laughs> Aha. Lan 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 lapis. Lan lapis gitti. Arı kovanı. Arkadaşlar isterseniz ben canı gitsin gitmesin abi. Bu elmas kazmayla kazayım hepsini. Araya servet olsun. Hepsi servet. Aha elmas çıktı. Vallahi elmas. Bir tane mi? Lan servet 3'le kazıp bir tane elmas çıktı ya. Arkadaşlar çok güzel şeyler çıkıyor. Bak bir sürü toprak çıkıyor. Elmas çıktı yine. 3 tane çıktı bu sefer. Harika. Arı çıktı. Vallahi arı çıktı. Şimdi arı gel. Arkadaşlar hemen şu kovanı şuraya koyalım. Arı belki sahiplenir. Çiçek böcek var mı bizde? Abi yok da şuradan biraz kemik tozu alalım. Şuraya basalım. Hemen koydum ki arı bir yere... Çünkü bu haritada arılar aşağı... Aa, onun içine girdi. Doğadaki şeyler çıkıyor ve bence bu biyom çok güzel oldu. Şimdi arı oradan kurtulunca tamam abi, arı orada takılsın. Demirler, altınlar, çok güzel şeyler çıkıyor be. Yaratık çıkacak mı acaba bu biyomda da? Allah, bir sürü arı çıktı, bana saldırıyor. Ben hiçbir şey yapmadım ki. Abi sebep?
Vurmadım da biliyor musunuz hani? Zaten bana saldırdıkları için ölecekler de.
Beni soktuğuna göre kendin öleceksin şu an.
Zaten müzikten bir enteresanlık vardı abi. Müzikte bir gariplik vardı. Ben hiçbir şey yapmadım arılara ha. Envanteri dolmuş. Envanteri boşaltıp çok güzel şeyler çıkıyor ya, süper. Toprak falan da çıkmaya başladı sonunda. 15 sandığa bakamadık bu arada, değil mi? Baktık. Oo! Deniz şansı kitabı ve kalıcı mı? Ha, burada kalıcı mı? Anlamadım ben olayı. Buradan çıkıcı geçiyor mu? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ya. <laughs> Kalıcı ne alaka? Şu lapisleri de buraya attık. Güzel abi. Lapis de gelmeye başladı. Yatalım abi isterseniz. Şunu da bir kıralım. Bundan sonra ne çıkacak? Tamam. İyi geceler abi. Arkadaşlar çok güzel şeyler çıkıyor gerçekten. Bir tane sıkıntı olarak arılar çıktı saldırdı, onu anlayamadık ama iri taneli toprak mı abi bu? Yo, normal toprak çıkıyor. Geçen sezon bir sürü iri taneli toprak falan çıkıyordu ya. Neyse abi, demirler memirler bir sürü şeyler çıkıyor. Ben şu 10 tane emerald'la da biraz daha karpuz toplayıp hatta üstüne köylülerden bir tık daha alışveriş yapacağım. Tamam abi, şöyle 7 taneyi de satalım. 6 taneye mi alıyordu? Şöyle 12 tane emerald'ımız oldu. Ian'ı yine seviye atlatmaya devam. Abi Ian'dan kürek alsak alamıyoruz. Balta alsak. Aha, seviye atladı. Harbi diyorum, Ian seviye atladı. Hadi oğlum. Hadi tosunum. Elmasa zümrüt falan veriyor. Ian sen dalga mı geçiyorsun benimle abi? Abi kazmalar mazmalar deli gibi eşyalar çıkıyordu normalde. Hiç anlamadım arkadaşlar. Siz yorumlarda yazarsınız. Ben hiçbir şey anlamadım. Neyse burada da videomuzun sonuna gelelim. Bugün arkadaşlar o felaketin izlerini silmeye çalışıyoruz. Bayağı bir toparladık. Gördüğünüz gibi hani yanan yerleri falan taşla falan kapattık. Mob farmımıza güzel çalışıyor. Yine seviye kasıp büyü basmaya devam edeceğiz. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde tek blok skyblock gelmesi istiyorsanız da yine like rekorunu devam ettirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.